Sen geldin.
Umut motor.
Ne diyor komutanım?
Bir şey derdim de şimdi neyse. Kalk lan. Terbiyesiz. Heh. De bakalım.
Tamam ne söyleyeyim?
E söyle. Güzel, güzel bir şey söyle bak Sidden sana yazdım.
Söylemedim de bir şey de. Ne söyleyeyim?
Aklını atayım. Söyle.
Komutanım şundan söylesin.
Bir fıkra anlat o zaman.
Tamam.
He.
Bilmem yok.
Otur. Özgür.
Komutanım benim kırk beş gün kaldı, bütün askerlere iyi tezkereler dilerim.
Evet, elinden sağ ol. Evet. Canlı olsun oğlum kamera biraz. Kel, kalk lan.
Komutanım tezkereciler de gidiyor artık. Bundan sonra tezkereci biz olacağız. Arkada kalanlara da sabır versin.
Adam şimdiden kalktı bir tarafı. İyi, otur. Otur bakalım. Kalk lan.
Ee, Çiçekli Jandarma Karakolu'na bütün askerlerin ailelerine Allah kavuşsun diyoruz ve bütün askerlere hayırlı tezkereler diyoruz.
Güzel. Hepsi izleyecek. Otur, güzel. Evet. Lan Kocaeli. Sen istemiyor musun? O surata öyle Allah aşkına. O kadar. Tamam.
Buradan herkesin ailesine Allah sabır versin ve inşallah erkenden oğullarına kavuşsunlar.
Tamam. Güzel.
Ben Tunceli'ye ilk geldiğimde, yani gelmeden önce moralim çok bozulmuştu. Fakat buraya geldikten sonra buranın çok güzel olduğunu anladım. Herkese hayırlı tezkereler diliyorum.
Varlığın yokluğun belli olmadan bitirdin askerliği. Al. Karakolun çakalı. Evet. Ya, yalan mı? Yalan mı? Hadi.
Bizden önce gelenler de aynı şeyi söyledi komutanım. E, arkadaşlar da aynı şeyi söyledi. Herkese, bizden sonrakiler herkese hayırlı tezkereler komutanım. Herkese Allah nasip etsin yani.
Amin amin. Al, Adana.
Fatih Şanlı'na, buradaki rütbeli ve tüm askerlere Allah sabır versin.
Amin.
Herkesin ailesine kısa sürede kavuşmasını nasip etsin sağ salim.
Amin. Otur. Tezkereci kim lan? Sizin tezkereci misin?
Evet.
Senden sonra kim?
İki
Hangi ay?
Ağustos.
Beraber gidiyoruz yani. Benim devrem bunlar.
Kartal Çavuş, bütün arkadaşlardan hayırlı tezkereler dilerim. Allah sevdiklerine kavuştursun.
Amin. Tamam otur.
Gülme lan, sırtırma lan. Kalk.
Hüseyin Akbulut, Trabzon.
Ve aklı.
Hepimiz buraya kendi ailelerimizden ayrılarak geldik. Burada hep beraber birlik beraberlik içerisinde sevgi, saygı birbirine göstererek burada inşallah hepimiz tekrar ailelerimize kavuşacağız. Hepinize şimdiden hayırlı tezkereler.
Allahu Ekber. He. Türkü mü söyleyeceksin?
Komutan sesi güzel.
Kaset biterse ben de sana söylerim türküyü. Hadi çabuk başla.